Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekli, lezzeti şahane, yumuşacık, yapımı da oldukça kolay pişi tarifini paylaşıyorum. Kaba bir su bardağı ılık süt, üç yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı maya ilave edip karıştıralım. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, isteğe göre bir paket vanilin, bir adet yumurta ve elli gram eritilmiş ılık tereyağını ilave edip karıştırıyoruz. Üzerine unu az az ilave ederek karıştıralım. Hamur kıvam alınca yoğurmaya başlıyoruz. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ancak unlar farklı olduğu için sizlerden ricam unu birdenbire dökmeyin lütfen. Az az ilave ederek hazırlayın hamuru. Sonuç olarak yumuşacık, pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur oluyor. Hamuru yuvarlıyoruz. Mayalandıracağımız kabı azıcık sıvı yağla yağlayalım. Hamuru yerleştirip kabın üzerini streçle kapatalım. Ilık bir yerde hamur iki katı kabarıncaya dek yaklaşık kırk beş dakika mayalandıralım. Hamur artık mayalandı. Bu şekilde mayalanan hamurun havasını alalım. Hamuru önce iki eşit parçaya bölelim. Her parçayı ise altıya bölüp beze yapalım. Toplam on iki adet beze hazırlıyoruz. İlk hazırladığımız bezeden başlayarak şekil vereceğiz. Diğerlerinin üzerini kurumamaları için örtelim. Bezeyi tezgahın üzerinde elimizle yuvarlayarak uzatıyoruz. Hamurun bir tarafını aşağı, diğer tarafını yukarı istikamette itelim. Uç kısımlarını birleştirelim. Üzerlerini örtüp on dakikada böyle dinlendirelim. Ardından ilk hazırladığımızdan başlıyoruz. Önceden ısıttığımız kızgın bol yağ atıp ağır ateşte her tarafını kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra isteğe göre şekere bulaya yahut üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli oldular. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.